Selamlar. Bu videoda elektrikli bisiklet üreticilerinden Volta'yı inceliyoruz. İki yıldır İstanbul'da katlanır elektrikli bisiklet kullanan biri olarak biliyorsunuz bu serideki videoları çok detaya girmeden temel olarak kullanıma yönelik yapmaya çalışıyorum. Volta'da ise işimiz oldukça kolay çünkü hepi topu üç tane modeli var zaten. İlk olarak şunu netleştirelim. Volta bisikletleri Türkiye şartlarında piyasanın altında. Oldukça ucuz. Peki ucuz olması kalitesiz olduğunu mu gösterir? Bakın, Çin'de iki yüz iki yüz elli dolara toptan satılan bisiklet modellerinin Volta'nınkilere çok benzediğini görebilirsiniz. Bu modeller yıllardır üretilen ve dünyanın çeşitli yerlerine çok yüksek adetlerde gönderilen bisikletler. Elbette çok kaliteli olduklarını iddia edemeyiz ama birazdan anlatacağım şekilde kullanımınıza göre doğru modeli seçerseniz rahatlıkla üç dört yıl bu bisikletleri kullanabilirsiniz. Şu konuda da anlaşalım. Eğer siz hiç pedal çevirmeden bu bisikleti kullanmayı düşünüyorsanız ancak on on beş kilometre gidebilirsiniz. Dolayısıyla sizin motosiklet ya da scooter almanız daha iyi olur. Volta V B bir modeli. İnce tekerleği, yirmi kilogram kadar ağırlığı ve katlanabilme özelliğiyle yetmiş seksen kilogram ağırlığında birisi normal pedal çevirerek bu bisiklette elli kilometreyi rahatlıkla kat edebilir. Hafif olduğu için elinizle rahatlıkla merdiven çıkartabilirsiniz. Toplu taşıma araçları için de uygundur. V B iki modeli ise fat bike dediğimiz kalın tekerleklere sahiptir. Bu bisikletler otuz kilogram civarındadır ve taşıması oldukça güçtür. Tekerlekleri kalın olduğu için özellikle kırsal bölgelerde, engebeli yollarda oldukça konforlu, rahat bir sürüş imkanı sunar. Her ne kadar katlanabiliyor olsa da katlandığında da bagajda oldukça yer kaplar. Toplu taşıma araçlarına da taşıması ağır olduğu için biraz zordur. Bu bisikletlerin menzili de düşüktür. Çünkü hem ağırdır hem de kalın tekerleklerin sürtünmesi fazladır. otuz beş kırk kilometre gidebilirsiniz. yirmi altı inç boyutundaki büyük tekerlekli V B üç modeli ise yine ince tekerleğiyle şehir içi kullanımına uygundur. Bu modelde arka tekerlekteki iki yüz elli wattlık motor büyük tekerlekte yeterli torku veremeyeceği için özellikle yokuş çıkarken daha fazla pedal çevirmeniz gerekir. Dolayısıyla bu bisikleti Antalya gibi, Konya gibi daha düz olan yerlerde sürüş yapan kullanıcılar tercih etmeli. Her ne kadar elektrikli bisikletlerde katlanır yirmi inç tekerlekli bisikletler daha çok tercih edilse de büyük tekerlekli bisiklet kullanmanın zevki başkadır. Evet, o meşhur sorumuzu soralım. Volta elektrikli bisiklet alınır mı? Kanalımdaki elektrikli bisiklet videolarında hep vurguladığım bir şey var. Elektrikli bisiklet olsun da isterse çamurdan olsun.
Olsun, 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 Kastamonulu olsun. İster Çamurdan olsun, yeter ki benim olsun.
Elektrikli bisikleti bir kez deneseniz normal bisiklete bir daha binmek istemezsiniz. Bu derece iddialı konuşuyorum. Volta bisikletlerini de üç dört yıl rahatlıkla, keyifle kullanırsınız. Verdiğiniz paradan da kesinlikle pişman olmazsınız. Hem aşırı yorulmadan sporunuzu yaparsınız hem de dilediğinizce gezersiniz.